Arkadaşlar selam herkese, ne haber, nasılsınız? Bugün bir drama ile karşınızdayım. Ben biliyorsunuz ki Almanya'da yaşıyorum. 11 ay çalışıp, hatta ben 20 aydır çalışıyorum ve bir ay Türkiye'ye, bir ay bile değil 2 hafta Türkiye'ye gidebilmek için uğraşıyorum. Sanmayın ki burada iPhone 16 Pro Max'im var. Görünüşe aldanmayın ya da son model bir kameram var. Sanmayın burada Mercedes'e, BMW'lere biniyoruz. Vatanımızın kıymetini bilelim arkadaşlar. Birliğimizi şey yapmasınlar, bozmasınlar arkadaşlar. Ama sanmayın ki burası çok kolay, her şey çok güzel. Burada her şey günlük gülistanlık. Ben 20 ay, 11 ay değil, 20 ay çalıştım 2 hafta Türkiye'ye gidebilmek için. Gidip gidemeyeceğim hala muamma. <laughs> Ya biliyorsunuz meşhur bir video var. Onu göstermek istemiyorum. Artık o adamın yüzünü görmek istemiyorum çünkü her yerde bu video. Ve artık çok sinirimi bozdu. Evet, zorluklar var. Evet, sıkıntılar var ama hiçbir şey oradaki sıkıntılarla denk gelemez yani. Bugün bunu konuşacağız. Bakalım ne kadar sıkıntı yaşıyoruz ki bence o kameranın karşısına çıkıp ben bu halimle desem ki aldanmayın kardeşim arabama. Fiat Punto 2008 dolu hasarlı. Aldanmayın. Geldiğimden beri 4 senedir aynı arabaya biniyorum. Ben 20 aydır çalışıyorum Türkiye'ye gidebilmek için. <laughs> Siz burada her gün Türkiye'desiniz, her gün tatildesiniz demem gerekirken ben bunu demiyorum. Beyefendimiz son model Mercedes'in içinde 11 ay çalışıyormuş da zorla balanıyormuş da sıkıntı yaşıyormuş da bir ay tatil yapabilmek için. Vay arkadaş. Gelin arkadaşlar bunları sizle beraber konuşalım. Ama ilk önce dışarı çıkacağız. Evin içerisinde değil. Bu video dışarıda olacak. Bir kafeye gideceğiz. Kafede oturalım, konuşalım, muhabbet edelim. Bakalım gerçekten isyan edilecek kadar var mı? Gerçekten yani video böyle kulağımın içinde, kafamın içinde sürekli dönüyor. Sinirimi bozdu. Bakalım nasılmış 11 ay çalışıp Türkiye'de bir ay tatil yapabilmek. Gelin birlikte bakalım. Demem şu ki arkadaşlar. Şimdi bu abimizi tercüme etmek bana düşmez tabii ki de ama siz de farkındasınızdır. Abimiz şöyle diyor. Siz diyor vatanınızın kıymetini bilin. Ezanın kıymetini bilin. Birliğinizin, beraberliğinizin kıymetini bilin. Dışarıya bakmayın. Almanya, Avrupa'yı falan düşünmeyin. Vatanınız cennet diyor. Onun dışında diyor ki siz diyor bakmayın diyor ben Mercedes'e biniyormuşum, BMW'ye biniyormuşum, Porsche biniyormuşum, neye biniyorsam biniyorum. Buna bakmayın diyor. Ben diyor Doğan'a binseydim de zaten mutlu olurdum diyor. Sonuçta mesela araba yani ayağını yerden kesme meselesi değil mi? Mercedes de aynı, Doğan da aynı. Benim 2008 Punto'm da aynı. İşte atıyorum Porsche de aynı. Ayağımızı yerden kesiyor. Buna lafım yok. Ama sanki böyle ya siz gelmeyin de, gelmeyi düşünmeyin de burası da güzel. Yani yerine göre iyi kazanıyorsunuz. Her gün tatildesiniz. Biz ki 11 ay çalışıp bir ay tatile geliyoruz. Ama siz tatillik beldede yaşıyorsunuz. Yani bu şuna benziyor.
Ben Kuşadalıyım. İnsanlar, Kuşadası'nda yaşayan insanlara sürekli mesela İstanbul'da taşınmıştım. Kuşadası'ndan geldiğimi söyleyince ya tatillik yer bırakılır gelinir mi İstanbul'a deniyordu bana. İnsanlar şunu zannediyor. Yani ben Kuşadası'nda yaşadığım için 7/24 tatil yapıyormuşum gibi geri gözüküyor ama öyle bir durum yok yani. <laughs> Ben Kuşadası'nda yaşıyorum ve yaşamak, orada kiranı ödemek, işte temel ihtiyaçlarını karşılamak, işte gidip gelmek, yani o mücadeleyi vermek zorundasın. Tamam, yaz gelince belki iş arasında 2 saniye şey yapabiliyorum. Denize girebiliyorum. İşte boş günümde ekstra bir tatil masrafı çıkartıp şey yapmama gerek yok. Ama bu demek olmuyor ki tatillik bölgede yaşadığım için ben günün 365 gün 6 saati tatil yapıyorum. Yani işi dine vurmak, ezandı mezandı. Ya kardeşim sana ne? İnsanlar gelmek istiyor veya gitmek istiyor. Sana ne? Sana ne ezandan, sana ne birlikten, beraberlikten. Çok birlik, beraberlik, ezan meraklısıysan o zaman dön ülkene. Dön kardeşim, Türkiye kimse kapılarını sana kapatmamış. Sen bu kadar hasret çekiyorsan, bu kadar dramanın peşindeysen o zaman dön. Dön, orada yaşa. Yani bu neyin kafası? Yani bu resmen ya kardeşim ben burada yaşıyorum ama siz gelmeyin ya. Ben Mercedes'e biniyorum ama aldanmayın. İşte ben son model telefon kullanıyorum ama aldanmayın. Arkadaşlar ben size Almanya'dan kısa bir özet geçeyim. Ben bunları hep anlatıyorum gerçi de. Ben 2015'te Türkiye'de ehliyetimi aldım. 2015'ten 2021'e kadar hiçbir zaman arabanın olduğu bir döneme denk gelmedim. Kendi ticaretimi yaptığım dönemlerde alabilirdim ama almadım. Yani ticarette alabilirim ancak. Onun dışında almadım. Zaten araba fiyatları da uçtu ondan sonra. 2021'de sonra buraya geldim. Ehliyetimi çevirdim ve ilk sene daha ehliyetimi tam almamışken bile 2008 model Fiat Punto almıştım. Ve bu yaklaşık olarak bana 1500 liraya mal olmuştu. Ve hani bu şekilde bir araba sahibi olmuştum. Yani bak 2015'ten 2021'e kadar hiç durmadan çalıştım. Hiçbir şeyin sahibi olamadım. Ama ne hikmetse 2021'de ben Almanya'ya geliyorum. Bir sene ehliyetimi işte adaptasyon sürecimi hallettikten sonra bir senenin sonunda kötü de olsa bir araba alıyorum. Tabii ki de Mercedes'e şu anda binebilme şansım yok ya da ne bileyim bir Golf R'a binme şansım yok veya C63'e binme şansım yok. Şu an için yok. Ama şuna eminim ki ben dişimi sıksam, ikinci bir iş yapsam, üçüncü bir iş yapsam ben C63'e de binerim. Onun parasını da öderim. Onun benzin parasını da öderim. Onun giderlerini de öderim. Kaldı ki zaten mesele sadece Mercedes'e, Porsche, BMW'ye binmek değil arkadaşlar. Ben burada başıma bir iş gelmeyeceğine çok eminim. Yani tabii ki de kaza bela olabilir. Araba çarpabilir.
Veya bir terör saldırısı olabilir veya başka bir şey olabilir. En basitinden yıldırım düşebilir. Yani bunlar olabilir. Ama bu dünyanın herhangi bir yerinde zaten başına gelebilecek olaylar. Yani burada sadece insanlar şuna mı bakıyor? Ben Türkiye'de yaşıyorum. Ve Almanya'ya gelip 11 ay çalışıp bir ay Türkiye'de tatil yapmak için çalışmaya gerek yok. Çünkü Türkiye'de yaşıyorsun. Bütün gün tatil yapacaksın. Yani böyle böyle bir şey değil. Sadece insanların kaygısı para değil. Gelecek kaygısı, güven kaygısı, adalet kaygısı, hukuk kaygısı, birçok kaygı var. Yani sen bunların hepsini çöpe atıp ya sen bakma benim Mercedes'e bindiğime, Avrupa'da çok zor. Ben hep çalışıyorum. Yani ağla o zaman. Ağla, biraz ağla, biraz gözyaşı dök. Yani mutlu olalım ondan sonra. Sen de mutlu olursun belki de. Yani demem şu ki arkadaşlar. Burada güvendesiniz. Burada gelecek kaygınız yok. Dünyada bir değişkenlik söz konusu. Tabii ki de kira fiyatları, bazı iş sıkıntıları, parasal sıkıntılar, enflasyon, carçurt ki zaten Almanya enflasyon primi ara ara veriyor. Ben bir kere denk gelmiştim. İkinci falan oldu, olmadı herhalde. Bir kere denk gelmiştim, 1000 euro para almıştım. Enflasyon primi olarak vergisiz şeysiz 1000 euro net para vermişlerdi yani. Güvenilir gıdaya ulaşılabilir bir şekilde. Yani güvenilir gıdaya çok rahat ulaşıyorsun. Yediğin şeyin eşek eti olmadığını biliyorsun. Veya köpek eti veya kedi eti veya işte domuz eti olmadığını biliyorsun. Domuz eti yemek istersen gider yersin. Ama onun dışında ne yediğini bildiğin bir yerde yaşıyorsun. Yolda sana mini etek giydin diye veya işte sevgilin öpüştün diye kimse hakaret etmez veya tokat atmaz veya şiddete maruz kalmazsın hiçbir şekilde. Hani sadece mesele Mercedes'e binmekse eğer, evet biraz düşünülebilir. Yani Almanya'ya gelmek için. Çünkü dilin yok, mesleğin yok. Mesele sadece paraysa yani çok önermeyebilirim. Ama bu şu demek değil. Yani ben gelmeyin kardeşim demiyorum. Ben herkes için diyorum ki gelin kardeşim, Almanya'yı görün, deneyin, yapın, edin. Hatta insanlara hani bir yol çizebilmek için burada mücadele veriyorum. Yapamazsan dönersin kardeşim geri. Seni kimse burada bağlamıyor. Kimse zincire tutmamış seni burada. O yüzden demem şu ki gelmek isteyen herkes buraya gelmeli. Denemeli. Olmadı mı dönersin abi. Ne olacak ki? En fazla ne olabilir ki? Bu tarz insanlara inat gelmek lazım aslında. Ya resmen hani böyle sömürülen, din tarafından sömürülen insanlar gibi. Bu dünyada fakirlik yaşayan insanlar diğer tarafta cennete müjdeleniyor falan gibisinden böyle hani cümleyi ona getirmiş. Zaten bıyık, gözlük, üstünde giydiği kıyafet hani neye mensup olduğunu az buçuk tahmin edebiliyorum yani. O yüzden Ben bu tarz insanlardan gerçekten nefret ediyorum. Almanya gerçekten asgari düzeyde bile olsa yaşanabilecek bir ülke. Zorlukları olabilir, özlem olabilir, sıkıntıları olabilir, hava şartları sıkıntı olabilir ki bunlar hep bir sorun. Ama devede kulak sorunlar. Ben hala buradaysam ve asgari düzeyde hala yaşıyorsam ve dönmeyi düşünmüyorsam, bazen düşünmüyor değilim ama orada asgari düzeyde yaşadığım, yani gözümün önünde canlandırıyorum ve diyorum ki orada asgari düzeyde yaşayacağım, burada asgari düzeyde yaşarım diye şey yapıyorum. O yüzden ben en alt tabaka olarak söylüyorum. Yani tabakanın dibiyim ben Almanya'da. Yani bir mesleğim olmadığı için 2000 euro para kazanıyorum ve şunu söyleyebiliyorum. Eğer Türkiye'de asgari düzeyde yaşayacaksan ve burada yaşayacaksan size buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ha, memurluk veya işte çoluk çocuk başka şeyler ya da ne bileyim müdürsündür, buraya geleceksindir, kargo işi yapacaksındır veya ne bileyim işte fabrikalarda çalışacaksındır, 3 vardiya, 4 vardiya. Yani o zaman konuşulabilir. Yani mevkin Türkiye'de yüksektir. O zaman konuşabilir. Ama ben bir mağazada satış görevlisi atıyorum. Asgari ücret kazanıyorum. 22 bin, 25 bin, 30 bin neyse artık. Onu kazanıyorum. Bana gelip birisi dese ki nerede yaşamak istersin Mert? İki tarafı da görmüş birisi olarak. Arkadaşlar ben gözüm kapalı bir şekilde Almanya tercih ederdim. O yüzden siz de eğer imkanınız varsa ve bazı şeyleri hani geri dönülmez bir yola girmiyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Sadece denemenizi tavsiye ederim. Yani gelin Almanya çok güzel bir kelimesi, güzellemesi yapamam. Gelmeyin Almanya çok kötü, kötülemesi de yapamam. Yani demem şu ki karar size kalmış. Ben anlatıyorum eksisini, artısını, sağını, solunu. Artık buradan sonra da karar sizin kararınız. Ama böyle videolar izledikçe bu insanlardan gerçekten nefret ediyorum. Ve bu insanlar yüzünden burada yaşayan düzgün insanlar kendi arabalarıyla veya işte gönül rahatlığıyla Almanya'da veya işte Belçika'da veya Hollanda'da yaşadığını dile getiremiyor. Çünkü insanlar şey yapıyor. Herkesi, burada yaşayan herkesi bu tarz, bu mantıkta olduklarını falan düşünüyorlar. Acayip bir güneş açtı. Bu mantıklı olduğunu düşünüyorlar. Ve ben bu insanlardan değilim ve gerçekten de bu insanlardan nefret ediyorum. Sen yaşadığın yeri, yediğin ekmeği, yaşadığın lüks hayatı kötüleyip orada Türkiye'de gelmek isteyenlere işte kıymetini bilin, ezanın kıymetini bilin, birlikte olmanın kıymetini bilin. Bakmayın benim Mercedes'e bindiğime.
Diyen insanlardan, bu tarz düşünen insanlardan gerçekten nefret ediyorum. Ve son güne kadar da o insanlardan nefret edeceğim arkadaşlar. O yüzden demem şu ki gelmek isteyen, denemek isteyen herkes bu yola çıkmalı ve denemeli. Ben özendirici hiçbir şey yapmıyorum, konuşmuyorum. Bir yeri övüp bir yeri gömmüyorum. Ben burada yaşadıklarımı anlatıyorum. Ama kimseye de gelin, çıkın çıkın gelin veya gelmeyin burası bok gibi deme hakkına sahip değilim. Kimse daha bu hakka sahip değil. Herkesin kendi aklı var, fikri var, kararları var. Onlara saygı duymak gerekiyor. O yüzden ben doğru işler yapmaya, doğru şeyler anlatmaya elimden geldiğince anlatacağım. Ama böyle insanlara gerçekten prim vermeyin. Gerçekten bu tarz yorumlar, bu tarz röportajlar yani bizi çok kötü ayrıştırıyor ve insanları kine ve şiddete teşvik ediyor. Garip bir şekilde ve ben bu işi yaptım daha önce. Hani böyle kötü röportajları. Almanya'da işte yağ 50 euro, pizza 100 euro falan. Bunu yaptım, denedim. Hatta tutuyordu da. Çok da iyi gidiyordu. Takipçi olarak, izlenme olarak çok çok iyi gidiyordu. Ama abi yorumlara bakıyorum. Sadece kin, nefret, küfür, beddualar, her şey havada uçuşuyor. Yani ben bir insanları bir şekilde kine, nefrete ve şiddete teşvik edeceksem, insanları birbirine durduk yere bilendireceksem ve ayrıştıracaksam o işin ekmeğini yememeyi tercih ettim. O yüzden o işi direkt bıraktım. Çünkü gerçekten altında yapılan yorumlar Allah belanı versinlerden işte nelere kadar. Yani ana avrat düz gidiyorlar birbirlerine ve bu bana bir şey kazandırmıyor. Yani oradan yemişim, oradan gelecek 100 bin, 200 bin, 300 bin takipçi. Takipçim olmasın ama insanlar en azından birbirlerinden bu kadar nefret etmesin. Çünkü ben bu şekilde doğru bir iş yaparken kendi arabamla Türkiye'ye gitmek beni korkutuyor. Çünkü herkesi zannediyorlar ki oradan gelen insanları bu şekilde insanlar. Maalesef öyle değiliz. Umarım bu ayrıştırmayı yapabiliyorsunuzdur. Bu şekilde yani kine ve nefrete sürüklenmek gerçekten kötü bir şey. Umarım artık daha böyle insanların dürüst olduğu, insanların insanları kıskanmadığı, ellerinden tuttuğu, birbirlerine yardımcı olduğu, iyi şeyler söylediği, 1'e 5 katmadan, 1'e 10 katmadan bu kadar vatan millet Sakarya diyen insanların da bir an önce Türkiye'ye dönmesini diliyorum. Umarım dönersiniz. Umarım orada bir süre yaşarsınız ve orada neler dönüyor anlarsınız. Sadece bu yorumu yapan insanlardan bahsediyorum. Kendi halinde olan insanlardan, Almanya'yı kötüleyip Almanya'da bütün hayatını geçirip buradan dönmeye bir tarafları yemeyen insanlardan bahsetmiyorum. Dediğim gibi video buraya kadar sakin bir video oldu. Çok böyle şey değil. Ama sadece böyle sinirimi bir yerden çıkarmam gerekiyor ya. Sinirimi bir yerden çıkarmak istiyorum ve sizle bunu paylaşmak istedim. Bu tarz insanlardan gerçekten Uzak durun arkadaşlar. Ve herkese aynı keseye koyup yargılamayın. İyi insanlar burada var, yaşıyorlar ve sizlere yardımcı olabilirler. Benim gibi. Benim gibi çeken video çeken insanlar var. Ama bu insanların hepsinin aynı olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden kinden, nefretten ve ayrımcılıktan, ayrıştırmadan uzak durun. Bu tarz galyanlara gelmeyin. Bu tarz insanlara da sadece gülüp geçin. O kadar. Videomu buraya kadar beğendiysen, izlediysen ve hala kanalıma abone değilsen böyle bir abone ol butonuna basıp bir de like atarsan çok sevinirim. Atmazsan da canın sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi de çok seviyorum. Bay bay.